Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda L C Waikiki'deyiz. L C Waikiki'de güzel bir güzel bir ceketimizin karşısındayız. Şöyle gördüğünüz gibi cep yok. Aynı şekilde burada da yok. Evet, bu ceketimiz indirimde olan ürünlerden. Ceketimizin indirimli taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı yedi yüz. Evet, bir başka ceketimiz yine önde cepleri var ve çırt çırtlı. Ön kısmı çırt çırtla kapatılmış. Kol ağızlar da çırt çırtla kapatılmış ceketimizin. Bu ceketimiz de indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı altı yüz altmış altı, indirimli peşin fiyatı altı yüz. Evet, bir başka ceketimiz yine. Cepleri yok tabii ki. Önü düğmeyle kapatılmış. Kol ağızları serbest. Ve bu ceketimiz de indirimde. İndirimli taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı yedi yüz. Evet arkadaşlar, şöyle sivit tişörtler var. Evet, tişörtlerin yaka kısmı çırt çırtlı. Şöyle kol ağızları serbest. Sivit tişörtümüzün fiyatı ise şöyle taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, peşin fiyatı yedi yüz. Evet. Sivit tişörtümüzün bir başka rengi. Aynı model. Aynı fiyat. Sade renk farklı. Taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, peşin fiyatı yedi yüz. Evet. Şöyle bir hırkamız var. Hırkamızın yakası incili. Düğmeleri de inciden.
Hırkamızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı dokuz yüz doksan dokuz, peşin fiyatı dokuz yüz arkadaşlar. Bir başka hırkamız. Önünde iki yanlarda da cepleri var küçük küçük. Bu hırkamızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz. Arkadaşlar şöyle pantolonlar var. Geniş paçalı pantolonlar. Kot pantolon. Beli kemerli, fermuar ve düğmeyle kapatılmış. Cepleri var. Ve bu pantolonun fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Evet, şöyle body'ler. Body'miz dantel gibi, çok güzel. Ve bu body'nin fiyatı ise şöyle. Taksitli fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz. Evet, kolsuz body'lerden. Body'mizin yarıdan yarıya kadar, bele kadar düğmeli, belden aşağısı açık. Ve bu body'mizin fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz. Şöyle bir bluzumuz var. Önü bağcıkla kapatılmış. Dantel şeklinde. Evet, bu body'miz indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört, indirimli peşin fiyatı dört yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir triko elbise.
Kolsuz elbiselerden triko. Ve bu elbisemizin yakası şöyle incilerle süslenmiş. Komple. Ve bu elbisemizin fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, peşin fiyatı yedi yüz. Evet, bir başka elbisemiz biraz daha uzun ama kolsuz elbiselerden. Bu elbisemizin fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bluzumuz var. Bu bluzumuzun da yakası incili şöyle. Ve bu bluzumuzun fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz. Evet arkadaşlar, şöyle mantolar var. Beli bağcıklı. Şöyle bağcıksız, bağcıklı. Evet, mantomuz bağcıklı ve düğmesi yok. Cepleri var. Kol ağzı da şöyle yapılmış. Ve indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş, indirimli peşin fiyatı bin beş yüz. Evet, şöyle bir kabanımız var. Önü iki tane düğmeyle kapatılmış. Cepleri var. Ve kol ağzında da şöyle düğmeler var. İndirimde olan ürünlerden kabanımız. Kabanımızın indirimli taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş, indirimli peşin fiyatı bin beş yüz. Şöyle üzerinde atkısı var. İsterseniz bu atkıyı da alabilirsiniz. Bu atkı da indirimde olan ürünlerden.
Atkı indirimli taksi fiyatı üç yüz altmış yedi, indirimli peşin fiyatı üç yüz otuz. Evet, şöyle triko elbise. Elbisenin yanlarında yırtmaçları var, derin yırtmaçlar var. Yakası da böyle. Elbise indirimde. İndirimli taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, indirimli peşin fiyatı sekiz yüz. Evet, yine böyle triko kırmızı renk elbise. Elbisenin yanlarında derin yırtmaçları var. Bunun aynı model, aynı renk farklı. Fiyatı ise şöyle. Elbisemizin taksiti fiyatı dokuz yüz doksan dokuz, indirim peşin fiyatı ise dokuz yüz. İndirim yok tabi. Evet arkadaşlar, şöyle bir şöyle bir kazağımız var. İki, iki renkten oluşuyor. Beyaz üzerine siyah çizgiler. Triko ve bu kazağımız da indirimde olan ürünlerden arkadaşlar. İndirimli taksi fiyatı dört yüz, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış. Evet, bir başka triko kazağımız. Şöyle triko kazağımız indirimde. İndirimli taksiti fiyatı dört yüz, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış. Evet arkadaşlar, erkekler için gömlek. Gömleğimiz önü komple düğmeli. İki yanında da yakasında cep var. Kol ağzı da düğmeyle kapatılmış. Ve bu gömleğimiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, indirimli peşin fiyatı sekiz yüz. Evet, bir başka rengi gömleğimizin. Ve bunun cepleri biraz daha büyükçe, güzel. Bu da indirimde. Kol ağzı da düğmeyle kapatılmış. Ve indirimli taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, indirimli peşin fiyatı sekiz yüz. Evet, yine erkekler için mont. Önü fermuarlı ve çırt çırtlı. Şöyle cep ağızları çırt çırtlı ve yukarıda da bir cep var. Şöyle fermuarlı. Kol ağızları da böyle. Ve bu montumuz indirimde.
İndirimli taksiti fiyatı bir yüz on, indirimli peşin fiyatı bir. Evet, erkekler için pantolon modelleri. Ön kısmı fermuar ve düğme ile kapatılmış. Yanlardan arkaya doğru lastikli beli ve kemer için yeri var. Cepleri var arkadaşlar. Ve bu pantolon indirimde. İndirimli taksiti fiyatı beş yüz, indirimli peşin fiyatı dört yüz elli. Evet, yine erkekler için pantolon. Beli lastikli ve bağcıklı, cepleri var. Paçası dar geliyor. Ve bu pantolonumuzun fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz.